Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayalım. Abone olursanız zilleri açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım, like atalım. Sizlere arkadaşlar RAM nasıl takılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar RAM'imizi, evet arkadaşlar, RAM'imizi çıkarıyoruz arkadaşlar. RAM'imizi çıkarttık arkadaşlar. Şimdi RAM'imizi çıkarttık arkadaşlar. Dikkat edelim arkadaşlar, RAM takarken yanlış takmayın. Yanlış takarsanız arkadaşlar, zorlarsanız zaten girmez ama yanlış takarsanız çalışmaz bilgisayarınız. Şuraya tam oturtturmazsanız RAM yanabilir arkadaşlar. Şimdi takıyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şöyle yaptıktan sonra evet arkadaşlar, buralar kontrol ediyoruz ve otur arkadaşlar. Böyle RAM takarken tık, böyle RAM takarken tık sesi geldiyse RAM oturmuş demektir. <coughs> Tık sesi <coughs> gelmiyorsa RAM oturmamış demektir. Eğer o tık sesi gelmeden açarsanız RAM yanar. Ondan sonra bilgisayar görüntü vermez. Slot da yanabilir arkadaşlar. RAM slotu da yanabilir arkadaşlar. RAM slotu da yanabilir. <clears throat> RAM takarken çok dikkatli olunuz arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde olunuz arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde RAM takınız. Çok, çok dikkatli olunuz arkadaşlar. Çok dikkatli olunuz RAM takarken arkadaşlar. RAM doğru düzgün takarsanız hiçbir şekilde sorun olmayacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorun olmayacak arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenin, abone olun, like atın. Takıldığınız sorular varsa videonun altına yorum yapınız arkadaşlar. Cevap vermeye çalışacağım. Hadi görüşürüz.